Türkiye Halk Otobüsleri Birliği, TÖHOB tarafından gerçekleştirilen bölge birliği toplantısına Fethiye ev sahipliği yaptı. Aymes Otel'de gerçekleştirilen programa TÖHOB Genel Başkanı Ercan Soydaş, Başkan Yardımcıları, Fethiye Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Şaban Taşar, Seydikemer Ulaştırma Hizmetleri Esnaf Odası Başkanı Mehmet Hadi Çakıroğlu, bölge genelindeki halk otobüsü kooperatiflerinin başkanları katıldı. Şoför esnaflarının sorunlarının ele alındığı toplantıda TÖHOB Genel Başkanı Ercan Soydaş ve başkan yardımcıları yeni düzenlemelerle ilgili bilgiler de aktardı. Toplantı sonunda birliğe katılım sağlayan kooperatif başkanlarına belgeleri takdim edildi.
SS 28 nolu, SS 64 nolu.
Tek sıkıntılı sektörümüz. Bununla ilgili TÖHOB Başkanımızın bugüne kadar, geçmişten bugüne kadar yaptığı çalışmalar için biz ona sonsuz teşekkür ediyoruz. Gerek KDV'nin %1,5'a inmesinde, gerek hasılat yasası vergilendirmenin hayata geçmesinde esnafın üzerindeki yükü çok büyük bir şekilde almıştır. Özel halk otobüsleri olarak batma noktasına gelen bir sektördeyiz. Bunun da bir tek sebebi var. En büyük sebebi diyeyim. Ücretsiz taşıma. Muğla'da 86 tane kooperatifin içerisinde 18 nolu kooperatif olarak ben bir numarayım. Tabii sayı olarak bir numarayım. İlçe arası çalışan arkadaşlar rakamsal olarak bizden yüksektir büyük ihtimal ama sayı olarak, taşıdığım sayı olarak biz Fethiye 18 nolu kooperatif olarak bir numarayız. Geçen ay 67 bin ücretsiz taşımışım ben. Benim rakamlarımın üzerine çıkan bir arkadaşım varsa o da konuşabilir burada. Tabii ilçeler arası çalışan arkadaşlarım fiyat olarak biraz daha tabii yüksek fiyatlara taşıdıkları için onlar bizden daha şey.
Regülasyonu kapsamında otomatik yangın söndürme sistemleri zorunlu hale geldi. Yani siz şu anda bir otobüs almak istediğiniz
4 yıldır bu TÖHOB'u önceki arkadaşlarımızdan devraldığımızdan beri bu sorunları çözmeye uğraşıyoruz. Talihsizliğimiz salgının olması, devamında artan maliyetler, bir de bu sektörün en büyük problemi biliyorsunuz ücretsiz taşıma ve mülkiyet hakkı problemi var. Mülkiyet hakkıyla ilgili ciddi bir aşamaya getirdik. Kanun teklifleri hazır. Şu anda Cumhurbaşkanlığı önünde birine karar verecek.
Evet.
Bizim niyetimiz bu konuda süresiz olarak bu hakkın esnaflarımıza teslim edilmesi.
Bu konuyu yakından bilen başkanlarımız şunu bilirler. Bu konuda özellikle tahdit, işte süresiz hat gibi konularda Sayıştay'ın ve mahkeme kararlarının ciddi olumsuz kararları var. Bununla ilgili bir aşamaya getirdik. En azından bu ticari araçların bu sorununu gündemden düşürelim. Bir kanuna dayayalım, kanunlu bir altyapısı olsun diye uğraşıyoruz. Bu kanun halk otobüsleri açısından önemi şu, devamında çıkarılacak bir yönetmelikle her ilde yapılan farklı uygulamaların önüne geçeceğiz. Çünkü her belediyenin farklı uygulaması var biliyorsunuz. Özel halk otobüsleriyle ilgili özellikle. Bu kanunu eğer çıkarabilirsek, devamında çıkacak yönetmelikte işte araç yaşından tutun da uygulanan cezai müeyyidelere kadar belli bir standarda kavuşturmak istiyoruz.